Ali, tekkedeki üçüncü haftasına girerken artık mekanın duvarlarıyla konuşur olmuştu. Tavan arasına çıkan dar taş merdivenlerin sonundaki sandığın içinden çıkan eski haritayı gece boyu inceledi. Haritanın üzerinde tekkenin merkezinde işaretlenmiş siyah bir nokta vardı. Noktanın yanında eski bir Osmanlıca ibare. Nazar, nazarı bulur. Ertesi gün sabah ezanı öncesi herkes uyurken haritadaki noktayı bulmaya karar verdi. Kandilin solgun ışığında dergahın avlusuna çıktı. Zemin taşlarının arasında biri farklıydı. Yosun tutmuş ama ortasında demir bir halka olan eski bir taş. Taşı kaldırması saatini aldı. Altında dar bir dairenin etrafında taş bloklar ve ortasında karanlığa açılan bir delik, bir kuyu. Ama su sesi yoktu. Aksine kuyu karanlığının içinden nefes sesi geliyordu. Sanki biri aşağıdan yukarıya binlerce yıldır hiç durmadan soluk alıp veriyordu. Ali eğilip içine baktı. Gözleri karanlığa alışırken kuyunun duvarlarına kazınmış figürleri fark etti. Bazıları hayvana benziyordu. Bazıları ise sadece bir çift gözden ibaretti. Tam o anda içinden bir ses yükseldi. Gören, kendine bakan olur. Ali geriye çekildi ama ayakları kaydı. Dizi taş kenara çarptı. İnce bir çizik açıldı. Kuyudan bir damla, sadece bir damla, kan damladı. Ama o anda kuyu titredi. Bir kadın sesi, fısıltı gibi ama kadim bir yankı taşıyarak dile geldi. Senin için indiğimi sandın. Oysa ben hep senin içindeydim. Ali'nin gözleri karardı.